Doğu ile Batı'yı, Müslümanlarla Hristiyanları ayrıştıran en büyük çatışmaların Haçlı seferleri olduğu iddia edildi. Haçlı seferleri aynı zamanda tüm bu tarafların birbirini tanıdığı, birbiriyle iletişime geçtiği, birbiriyle ittifaklar kurduğu, en önemlisi de çok yoğun bir şekilde bilim ve sanat noktasında alışverişte bulunduğu dönemlerdir.
Sayın Başbakanımız konuşuyor. İspanya'da İncil'den pasajlar okuyor. İncil'den pasajlar. Allah Allah. Ardından efendim bu Haçlı seferleri neymiş? Bir çatışma seferleri değilmiş hakikatte. İnsanların tanışması, ittifak etmesi seferleri halindeymiş. Yahu İlkokul üçüncü sınıf tarih kitabını okumuş bir çocuk bile bu ifadeyi vallahi kullanmaz. Birinci Kılıçarslan kim? Büyük Selçuklu kim? Selahhaddin Eyyubi kim? Bu coğrafyaya o Selçuklu döneminin büyüklerinin devri saadetlerinde bütün bir Haçlı dünyası, papazların önderliğinde İslam coğrafyasındaki Müslümanların kökünü kazımak için seferber oluyorlar, akın akın geliyorlar. Sen diyorsun ki bunlar kardeşlik için geldiler. Sen kimi kandırıyorsun? Sen kimi kandırıyorsun? Hadi o eski tarihte kaldı. Ondan kandırıyorsun da Çanakkale'yi görmüyor musun? Sakarya Meydan Muharebesi'ni görmüyor musun? İnönü Muharebesi'ni görmüyor musun? Erzurum'un işgalini görmüyor musun?